Ben burada şuna şaşırıyorum. Gerçekten Erdoğan'ın ülke yönetme becerisinin nasıl artık yok olup gittiğine dair çok çarpıcı bir örnek bu. Ya şöyle ya da böyle fiili durum bunu gösteriyor. İki iktidar ortağı var biri büyük biri küçük. İkisinin de hani kibar olalım kibar konuşalım yeraltı teşkilat yeraltıdan gelen ...hadi diye söyleyelim mafyaları var. Kendileriyle... ...kendilerine hizmet etmeye kendilerini vakfetmiş. Aday olmuş burada. Yani Sedat Peker... E, ...göreve atanmıyor, görev istiyor. Bu açıklama o. Ya neticede şunu yapamadı. Yani... ...çakıcının çıkması konusunda... ...Devlet Bahçeli... ...aşırı bir baskı uyguladı. Bunun sonucunda... ...çakıcıyı pandemi tedbirleri falan değil mi? Çerçevesinde çıkarttılar yatmışlığında göze, göz önüne alarak. E o sırada buna rajon kesmek denir. Yani onların dünyasında bir rajon kesilmesi lazımdı. İki, i̇ki mafyanın iki yeraltı örgütünün ya da iki reisin birbirine girmesinin önlenmesi için bula bula e, Sedat, e, Sedat Peker'i sürgün etmek e, ...çare olarak bulundu. Sedat Peker de öyle sürgün edilecek bir adam değil. Ama gitti oralarda. Oralarda yine... E, ...şey yapmaya devam etti. Meydan okumaya. Videolar e, yapıp... Ama gö onlar daha şeydi, ılımlıydı Ama çok manidardı. Yani bu o, alem, o alemin insanları bunu bilir. Şimdi nehir kenarında volta atıyor. Tam bir hapishane voltası atıyor. Elinde tesbih ve tesbih sallıyor. Ve sonra aynı tesbihle... ...o tesbihi koydu videolarında tespihi koyuyor önüne bir videocu. O tespihi sallamak onların argosuyla alayına posta koymaktır. O çok iyi alınmış mesaj o. Ben yani alayınıza posta koyuyorum demek o. Ve aslında bundan sonra gelişmelerde onu gösterdi. ve volta şey yani yürüyüş tarzı falan filan çok çok net. E şimdi burada bir rajon kesilseydi bu kavga önlenebilirdi. Yani Sedat Peker gibi bir belayı Başına musallat etmeyecekti bu iktidar çünkü Sedat Peker'in söyledikleri anlaşılacak bu. Şimdilik görülen Süleyman Soyluyu vuruyor gibi ama en çok Erdoğan'a zarar veriyor. Bence en çok Erdoğan'a zarar veriyor.